Aşağı düşüyorsun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu da sırasında karşımda sette o zaman başlayalım.
Allah, ölüyorum la.
Allahu la ilahe illallah. Abim hepinize merhaba. Gibi kırmacı hocası başlayalım.
Bilmiyorum. En iyisi.
Aha kemiği niye korudu? 4 kol. Aram olan ne diyorsun, ne diyorsun lan? Hadi o zaman başlayalım. Hepinize merhaba. Bugün o zaman başlayalım. Dombili oynayacağız. O zaman başlayalım.
Dombili.
Kemik kırmaca. Hadi başlayalım.
Uf. Lan. Öldü benimki. Allah rahmet eylesin.
Ay kemiklerim kırdım.
Lan ben sürünüyorum. <laughs> Gitmeyecek bu galiba.
Bu adam salak. Vay. Havuza düşen geyik miyim ben Allah Allah. Anam.
Allahu Ekber.
O rekor kırdım. Sen Beşik. Allah abi arkadaşlar düşüyoruz.
Ya ben de rekor. Arda bekle Arda. Atladım. Heh. 3, 2, 1.
Bir. Allahu Ekber.
Öleceğiz.
Hadi bakalım. Oy. Aha. Suya düştük. Kaç lira? O bana 300 lira kazandım. Başka bir yerlere gidebiliyor muyuz ya? Bu kadar mı yani? Mağara var. Mağaraya daha sonra gireriz. Ben
Allah Arda. Uf.
Bu 12 eylem ayağı. Ay.
Bana ne?
Oy. Uf, taşağımı vurmayın.
Ben nereye düştüm?
Hazır mısın Miran? Düşüyorum.
Hayır düşme.
Dans edebiliyor muyuz burada?
Abba. Her yerim kırılmış.
Bak.
Ananı. Bekle. Neredesin?
Düşüyorum. Düştüm ya.
Bekle Arda. Yapma.
Ecin yapma, yorumazlık yapın. Şöyle gel Ecin. Şu kemik kırıyor ilk var ya, onu gelsin mi? Kemikleri kırıyorsun.
Kemik kırma. Ne yiyor? Limon.
Ne?
Limon. Arda.
Zon. Oo. Sen kaç bin liran var?
Buu. Buu.
Oğlum 41 lira param var lan.
Seni. Arda bekle. Atladım.
Yok atlamadım, öyle bekliyorum.
Bekle bekle. Gel de atla diye dediğimde gel. Bekle.
Hı hı, tamam.
Bekle. Bekle. Atla. Bak nereden atlayacağız biliyor musun? Gel.
E söyleyeyim ne oldu?
Gel gel gel.
Evet.
Çok kıracak bir yer.
Nasıl?
Çok para gelecek.
Şurası mı?
Atla.
Atlıyorum.
Uf.
Of.
Her yerim götüm parçalandı.
<laughs>
Rekor. Rekor. Bu kesin rekor.
Aha.
Hadi. Rekor kırdı.
Ana 5000 rekor, 57 rekor kırıldım. Bu oyun sıkıcı değil mi?
Hadi gel bir daha. Gel bir daha bir daha.
Tam bir daha geliyorum, bekle.
Şimdi buradan. 3, 2, 1.
2 1 atla.
Amına. Çok taşlara git. Bak. Of.
<laughs>
Oh. Bak orada alırım. Uf be.
Oh be, bakalım. Oo, 16 bin lira kazandım.
Ben de.
Bakalım bir daha atlıyoruz.
Bekle bekle. Gel şuradan. Gel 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 buraya.
Nerede? Bir kere yukarıdan mı atlayacağız? Yukarıdan denesek.
Yukarıdan deneyeceğiz zaten salak.
Her bir yukarıdan deneyelim.
Bekle. Bu kadar.
Atlayak. Buradan mı atlayacağız?
Heh, evet.
Hazır mısın?
Bekle. Gel yukarı.
Biliyor musun oyunu?
Gel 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 gel. Tam bu kadar. Bu kadar gel. 3.
2 1 atladın mı?
Atladım. Piç.
Atlıyorum.
Of.
Ben niye atlamadım? Atıyorum.
Her yerim kırıldı. Eğer her yerim kırıldıysa.
Of, taşağıma geldi ya. <laughs> Sen de geldin kesin. Aha düşüyorum. Annem.
Anne kız.
Amına koyayım ya.
Gel gel. Gel bil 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 bil.
Ana kıza düşüyorum lan. Oha, düştüm bir yere.
Hadi gel. Anne.
13 bin lira kazandım. Ha?
Gel hadi.
Tamam, geliyorum.
Arda burada. Bak çok taşa git. Taş. Bak burası taşı. Gel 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 gel.
Geliyorum.
Of. Of. Çok taşa git. Bak of.
Abi 200 ayak getirdim.
Ben 270. Benim her yerim kırıldı.
Oy, her yerim kırıldı.
900 bin arkadaşlar.
Rahat kal oyuna girince görürsün. Ulan çok rahatladım be. Ecin geliyor musun İlke?
Dur
Gel.
Of. Çok kötü be.
Şu kızın şeyini atlayayım.
Ah be, her yerim.
Rahat gol oyunu. Böyle kemikleri kırıyorsun, o para kazanıyor değil mi?
Ama ölünce yaşıyorsun.
Önce tekrar oynuyor diye yaşıyorsun.
Senin amına koyarım çocuk.
Oh. <laughs> Taşa gel.
3, 2, 1.
Taşa bastım.
Kafa gitti.
Oh, güzelim. Evet. Uy, kemikler her yerim kırıldı. Geliyor musun Ecin? Neyse arkadaşlar, hoşçakalın.
Şimdi.